Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoda F C Ultimate Team'de bedava paketlerimizi açacağız. Oyunda ücretsiz biriken paketlerimiz vardı. Bir önceki videomu izlemediyseniz mutlaka izleyin. O videoda da ücretsiz paket açmıştık. Şimdi lafı uzatmadan hemen videoya geçelim. Evet, selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paketlerimiz birikti. Bakın burada neredeyse bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz tane paket açacağız bugün arkadaşlar. Ve bunların hepsi de ücretsiz paketler, yani herhangi bir para vermedim. Oyunun bana verdiği paketleri açacağız. İlk olarak şu düşüklerden başlayalım. Ben iyi oyuncu bekliyorum çünkü kadromuz hala yetersiz. İlk olarak premium altın paketlerimizi açmakla başlayalım arkadaşlar. Evet, Fransa'dan stoper geldi. Leipzig'ten Simakan. Simakan bilmiyorum, yetersiz, hani bizim tarzda bir oyuncu değil ama yetersiz bir oyuncu. Bakalım onun haricinde Vale gelmiş, Hernandez gelmiş, bir de Ali Nadim gelmiş. Gümüş paketi aradan çıkaralım. Bunu aradan çıkartmak istiyorum. Burada zaten bir çok kaliteli bir oyuncu geleceğini sanmam. Şimdi altın paketimizi açacağız. Altını da açalım bakalım kim gelecek altın paketimizde. Türkiye'den sağ kanat Fenerbahçe'den, gene Fenerbahçe'den geldi arkadaşlar. Cengiz Ünder gelmiş. <laughs> Kullanmam büyük ihtimalle yani. Zayıf oyuncular arkadaşlar. Başka kim gelmiş? Veltman gelmiş. yetmiş yedi Jonas Wind gelmiş. Jonas Wind de iyi oyuncudur. Evet. Şu altın paketimizi de açalım. Bakalım kim gelecek. İtalya'dan sağ bek geliyor. Lazio'dan galiba. Latium Lazio, evet. Lazio'dan Lazzari geldi. Manuel Lazzari. Manuel Lazzari. <clears throat> Bu da yetmiş dokuz overall'ı var. Bir de sol bek gelmiş kadın. Hans Sav diye biri. Yani hala beklediğimiz oyuncular gelmedi. Ben daha iyi seviye oyuncu bekliyorum. Altını da açalım. üç tane öğe var. Brezilya'dan stoper Nottingham Forest. Kim bu? Felipe. Felipe geldi. Felipe de yetmiş sekiz. Felipe, bir de Eric Garcia Çin diye biri gelmiş. Artık gelsin oyuncu gelsin ya. İyi oyuncular bekliyoruz arkadaşlar. Böyle olmaz. Bunlar zayıf ya. Ne açalım? Şu kiralığı açalım. Ultimate kiralık.
Lan ikon gel lan, ikon ikon. Abi ikonu bekliyoruz biz. İkon gelsin yani.
Ha? Ha?
Ha, top geldi abi, şaka mısın ya? Oyuncu bekliyoruz. Gelen şeye bak. Abi bir tane de Renard gelmiş. Renard teknik direktör gelmiş. Evet, şimdi kaldı Jumbo nadir paketimiz kaldı. seksen birlik e, altın oyuncu paketi diyor. Bir de seksen iki reytinglik en az altın oyuncu paketi. Şimdi önce şu seksen birlikte bir açalım. En sona bırakmak istiyorum iyi paketi. Sağ kanat Atletico Madrid'den. Lan oğlum bu ne ya? Abi şaka mısınız ya? Niye niye bana kadın oyuncu veriyorsun ya? Sangare gelmiş. Sangare. Sangare. Sangare de iyidir. Nottingham Forest o da. Evet, kaldı iki paketimiz. Şu seksen ikilik açalım. İkon gelseydi iyi olurdu ama gelmedi. Orta saha. Paris Saint-Germain kim lan? Hadi Warren Zaire-Emery mi? Yok. Geyoro geldi. Allah belanı versin. Geyoro kim abi? Böyle bir oyuncu var mı ya? Ben hiç duymadım adını. Bu ne abi? Oo, Immobile gelmiş. Ciro Immobile. Yanında da Immobile vermiş bize. Güzel. İtalya'dan çok oyuncumuz oldu. Belki İtalyan kimyası takımımızda uydurabiliriz. Evet ve kaldı son paketimiz. Jumbo diyor ki en özel yüksek reytingli oyuncular tek bir pakette. Tümü nadir altın oyuncu olan bir seksen dört artı gen nadir. Bak seksen dört artı gen. Ulan hadi lan. Bir tane ikon versen harika olacak. Bu kim abi? Vlahovic mi? Vlahovic yüzde doksan. Vlahovic bak biliyorum. Yok. Lobotka. Ha bu mu seksen dört ya? Maalesef pek de iyi oyuncular gelmedi. Ee, bu zaten bende varmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Bedava paketlerimiz de açık. Sonuçta bedava paket yani. Oyunu oynadığımız sürece oyunun bize verdiği paketlerdi. Bunları açtık sonuç itibariyle. Ee, bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız bu tarz videolar gelecek. Paket açılımı videoları tarzında. Bu video buraya kadar da hoşçakalın arkadaşlar.